Biraz önce defansif kurgudan bahsettik. Ben yine oradan devam etmek istiyorum. Oyuncu değişikliklerin de bu defansif kurgunun bozulmasıyla ilgili olarak bir sonuç vermiş olabilir mi? Yani sizin değişiklikleriniz bu defansif kurgunun bozulmasıyla ilgili olabilir mi? Şöyle biraz Antalyaspor maçından getireyim. Defanstaki üçlü o maçta Mert, Skriniar, Çağlar'dı. Bu maça da Çağlar, Skriniar, Yusuf'la başlandı. 16'da Çağlar sakatlandı. Djiku, Skriniar, Yusuf oldu. 46'da Talisca girdi Yusuf'un yerine. Orada da değişikliğin ardından da Skriniar, Djiku ve Mert oldu. Mert 79'da çıktı. 81'de İrfan Can girdi. Bu kez defans üçlüsü de kalmadı. İkili kaldı. Skriniar ve Djiku. Bu oyuncu değişikliklerinin de defans hattındaki o kurgunun bozulmasına ve o gollerin ya da pozisyonların oluşmasına sebebiyet verdi mi? Teşekkür ederim.
So, coach, you spoke about the mistakes made in the defensive line, but can you say that the substitutions